Bu hafta Osmaniye'de bulunan Cebel Yaylası yolu üzerindeki Davutlar mevkiindeki Kışla Travertenlerine gideceğiz. Tabi bu arada yol üzerinde çok güzel manzaralar var. Şelale var. İncebel takım şelaleleri var. Buralar da çok güzel, eşsiz. Uzun bir aradan sonra, bir 10-15 günlük bir aradan sonra doğaya çıkmak insana gerçekten tarifsiz bir mutluluk veriyor. Umarım yine Güzel karelerle karşınıza gelirim. Bu arada unutmadan söz verdiğim gibi sözümde de durmak istiyorum. Benim genç kardeşim Salih Öz abi kanalında bana da yer verir misin, benden de bahseder misin demişti. Buradan da ona selam olsun. Onun da 3 Arkadaş diye bir YouTube kanalı var. Onu da takip ederseniz mutlu olurum arkadaşlar. Onun link kısmında, açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bu arada Salih selamlar. Görüşmek üzere. İyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Şu an daha önce burada olan fakat şimdi çalışmayan mermer madeni var. Oraya geldim. Fazla bir mesafe kalmadı. Yaklaşık bir 15-20 dakikaya kadar herhalde orada olurum. Evet arkadaşlar, şu an travertenlerin oraya geldik. Şu köşeyi dönünce Osmaniye'de var olan Kışla travertenini görmüş olacağız. Bunu birçok insan belki de bilmiyor ama bugünden sonra inşallah herkes görmüş, öğrenmiş olacak.
Merhaba arkadaşlar. Faaliyeti kazasız belasız çok şükür bitirdim. Burada dinlenirken günün kısa bir özetini de yapmak istedim. Sabah 7 gibi çıktım. 12 çeyrek gibi falan Davutlar'a geldim. 12.27'de ise hareket ederek Kışla travertenlerine stabilize yoldan devam ettim. 380 metre kadar bir rakım iniyorsunuz. Ortalama 5,5 kilometreye yakın bir mesafe yürüyorsunuz. Sonrasında muhteşem eşsiz bir traverten, Osmaniye'de çoğu insanın bilmediği bu travertene ulaşıyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Gün yüzüne çıkması gereken bir güzellik. Dönüşte de tekrar aynı rakımı tırmanıyorsunuz. Dönüş yolu birazcık insanı yoruyor. Rakım tırmandığımız için bir de bakı etkisiyle güneşin sıcaklığı da insanı olumsuz etkiliyor. Ama her şeye rağmen doğada olmak çok güzel. Bu rota aslında Çona'ya kadar giden bir rota. 14-15 kilometreyi bulan bir mesafesi var. Fakat aracı yukarıya bıraktığınızda, yani Davutlar mevkisine bıraktığınızda geri dönmek için pek enerjiniz de kalmıyor, zamanınız da kalmıyor. En güzeli de ya travertenlere kadar yürüyüp tekrar dönmek ya da sizi birisinin burada bırakıp aşağıda Çona Köyü'nde sizi karşılaması mantıklı olan. Eğer Çona Köyü'nden karşıladılarsa sürekli iniş, bazı yerlerde patikalar var. O yüzden keyifli bir rotaya dönüşebilir. Onun dışında söylemek istediğim, maalesef insanoğlunun ayağının değdiği her yerde pislik var. Doğa sever olduğunu iddia eden, buraları yürüyen insanlar maalesef etrafa getirdikleri atıkları, gıda malzemesinin çöplerini doğaya bırakmışlar. Halbuki doluyu getirmek daha zor, boşu götürmek her zaman daha kolaydır. Umarım kendine doğa sever diye adlandıran insanlar da doğayı korur. İlerleyen zamanlarda kamp videoları da sizinle paylaşmak istiyorum. Osmaniye görülmeye değer doğa harikası bir memleket. Umarım bu güzellikleri daha çok insana ulaştırırım, daha çok doğa sever ulaştırırım ve daha çok doğa sever de buraları gelip görür. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Doğada kalın, doğayla kalın, hoşça kalın.
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bless up, bless up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute.
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Stay a minute.